Güzelmiş bura. Yapmayacağız ama. Allah yani en nefret ettiğim metalar hep hep artık geçmiyor bunlar ya. Piçler için sürekli wave ayarlamak lazım ya. Bu piçlerin işini yapmak lazım. Jungler'ların neyse. Allah, laning oynamak ne keyifliydi. Cahil olduğumuz zamanları özlüyorum. Sonunda normal bir matchup buldum. Oynayamıyorum kanka. Ona bak, buna bak, wave'i siktir et. Dominance'ı siktir et. Oynayama lane'i. Ha. Buna gel, şuna gel. Lazım bir şeyler, hep lazım, hep lazım bir şeyler. Sonuna kadar deny oğlum bra. Laning oynayacağız seninle. Önde pozisyon al. Go. Braum buna gelebiliyor mu? Braum. Braum. Heh. Doğrusu bu işte. Sen benim etrafımda oynayacaksın. Sen küçük bir köpeksin. Ben kralım. Ananın amına koyarım. Wave'leri ben istediğim gibi kullanırım. Sen benim etrafımda oynayacaksın oğlum. Senin hak ettiğin bu yani. Adil olan bu. Bunun olması gerekiyor. Ben laning oynarım aga. Karşımdaki adamdan 10 kat üstünüm. Sen öyle misin? Yok, sen random bir köpeksin. Kes. Kes. Sen küçük bir köpeksin ya.